Selin kalk hadi. Biliyorum uyumadığını. Selin hiç sırası değil. Sıkıldım artık senin bu oyunlarından. Anladın mı? Yoruldum. Selin. Yüzüme bakamıyorsun değil mi? Bakamazsın tabii. Yüzleşmeye cesaretin olmadığı için de bu yolu buldun. Aferin sana, aferin. Tam bir yetişkin. Selin aç şu gözünü dedim. Selin. Selin. 20. 3 tane mi içtin bu ilaçtan Selin? Kalk. Kalk çabuk. Selin. Selin. Selin aç gözünü Selin. Selin. Topla kendini Selin. Selin. Selin kendine gel. Hadi. Hadi Selin uyan Selin. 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 Selin aç gözünü Selin. Heh, tamam geçti. Geçti ben buradayım geçti. Selin, Selin beni duyuyor musun Selin?
Uyanmak istemiyorum.
Hayır, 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 hayır. Uyan, uyan hadi. Hadi uyan Selin.
Rüyamda birlikteydik.
Selin, Selin, Selin. Selin aç gözünü Selin. Selin. Selin aç gözünü. Selin.
Rüyamda beni seviyordun.
Rüyamda beni öpüyordun. Uyanmak istemiyorum.
Selin, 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 Selin. Selin aç gözünü Selin. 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 Selin hadi kalk. Hadi gel. Selin. Gel. Üstünü değiştirmen lazım. Al. Selin. Selin bak bu halin devam ederse seni hastaneye götürmek zorunda kalacağım. Mideni yıkasınlar. Selin.
Ya bırak beni ne olur. Birazcık daha uyuyayım. Lütfen. Birazcık daha.
Gerçeklerle yüzleşemiyorsun değil mi? Yüzüme bakamıyorsun. Neden yaptın bunu Selin? Hı? Nasıl bu kadar acımasız olabildin?
Uyanmak istemiyorum.
Selin. Hadi kalk. Kahve getirdim sana. Hadi biraz iç. Hadi gel. Gel. Selin hadi biraz iç sonra bir şeyler yersin. Hadi yorma beni.
Uyanmışsın. Sonunda.
Sen ne zaman geldin? Ben en son burada uyuyordum. Ama uyandığımda senin yatağındaydım. Kıyafetlerim de değişmiş. Ne oldu bana?
Hatırlamıyor musun Selin?
Neyi?
Dünya kadar ilaç içtiğini.
İlaç mı? En son senin ofisinde konuşuyorduk biz. Sonra beni eve getirdiğin için teşekkür ederim.
Ben getirmedim seni eve.
Kim getirdi o zaman?
Selin gerçekten hatırlamıyor musun? Yoksa bu da benim sempatimi kazanmak için yaptığın oyunlardan biri mi?
Demir ne diyorsun sen ya? Anlamıyorum.
Bir şeyler ye.
Konuşmayacak mıyız?
Hayır.
Neden?
Çünkü aynı evde yaşamaya mecbur olduğumuz için ilişkimizi medeni ölçülerde tutmaya çalışıyorum.
Demir lütfen. Ya bana ne olduysa anlat. Bir şeyler olmuş ama ben çözemiyorum.
Uğraşma o zaman Selin. Bırak ikimiz de rahat edelim artık.
Ne söyledi sana? Ne dedi de sana biz bu hale geldik? Ne güzel kapının önünde ne kadar iyiydik. Sonra Alara ile konuşmak için odana girdiniz. Sevgilim olarak girdiğin odadan düşmanım olarak çıktın.
Ne oldu? Bu kadar erken bal kabağına dönüşmeyi beklemiyor muydun?
O ne demek ya? O ne demek? Ay çıldıracağım artık.
Kapı çalıyor Selin.
Buyurun.
Hayır. Siz Selin Hanım olmalısınız, doğru mudur?
Doğrudur.
Bir de Demir Bey olması lazım o zaman, doğru mudur?
O da doğrudur.
Ah şahane, ben de doğru yere geldim o zaman. Tanıştırayım. Ben Bünyamin C. Açmaz. Nasılsınız?
Ben sizi çıkaramadım ama.
Çıkaramazsınız. Kolay değil. İbo bahsetmişti biraz. Bunların hepsini konuşacağız. Ben geçeyim.
Ah.
Pardon da Bünyamin Bey. İbo tam olarak niçin göndermişti sizi buraya?
Açıklayayım. Siz ikiniz birlikte yaşamanın getirdiği bazı zorluklar yaşıyorsunuz. Hatta bu durum birbirinize de zarar vermeye başlamış. Arkadaşımız da acil olarak bir çözüm üretilmesi gerektiğini düşünüyor.
Ha, siz bunun için geldiniz. Evle ilgili çözüm üretmek için.
Hah, sonunda. Bünyamin Bey, biz bu ev meselesi yüzünden çalmadık kapı bırakmadık. Ama hala çözebilmiş değiliz.
Yalnız çok kolay olmayacak, onu baştan söyleyeyim. Hatta biraz zaman da alır bu işler, onu da söylemiş olayım.
Yani Demir'in avukatı da öyle söylüyor.
Hayır, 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 hayır. Hayır. Aramızda uzlaşma yolunu seçelim. Avukatlar en son çaremiz olsun.
Gerçekten çok iyi olur. Bünyamin Bey, tam zamanında geldiniz. Çünkü daha fazla aynı evde yaşamamız imkansız.
Genel olarak Demir Bey zaten imkansız bir insan. Ayrıca pek de uzlaşma taraftarı değildir, ben size söyleyeyim. Kendi kendine fikir değiştirir, sonra da karşısındakini suçlar.
Özel meselelerimizi burada açmayalım lütfen. Çok yersiz oluyor.
Yo, yo, yo. Burada açalım. Nerede açacağız? Tabii ki de burada açacağız. Bakın. Efendim, kişisel alanlar, sahiplik olgusu, ait olma ve kurulan duygusal bağlar, bunların hepsinin üzerinden birer birer uzlaşacağız.
Bünyamin Bey, bakın ben Demir Bey'e bu evden gitmeyeceğimi söylemiştim. Demir Bey de bu evden gitmeyeceğini söylemişti. Neredeyse söz verir gibi.
<laughs> O sözler, yalanlar ortaya çıkmadan önceydi Selin Hanım.
Ay Allah'ım ya. Ya gerçekten buraya geldik mi? İyi. <laughs> Gidersen git. Ne yapayım? Sen gelmeden önce ben zaten bu evde yalnız yaşıyordum. Senden sonra da yaşarım herhalde. Yani yaşarım bir şekilde.
Yalnız Bünyamin Bey, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Ben bu evden gitmek istemiyorum. Ben Selin Hanım'ın gitmesini istiyorum.
<laughs> Bu ev zaten benim evim ve öyle de kalacak.
Daha fazla aynı evde yaşamamız imkansız Selin.
Ama bir saniye, bir dakika.
Çünkü bu iş katlanılmaz oldu.
Sizin durumlar bayağı ciddi.
Peki onun yüzünden...
Onun yüzünden...
Epeyce bir terapi gerekecek.
Terapi mi?
Ne terapisi ya?
Bir saniye. Buyursunlar.
Bünyamin C. Açmaz. Uzman psikoterapist.
Bir saniye. Siz emlak danışmanı değil miydiniz?
Keşke öyle olsa. Sizin derdiniz emlak değil ki efendim. İlk önce bir bunu kabul edeceğiz, değil mi?
Oo, Vivo ya.
B. B. Demir Bey, size özel bir soru soracağım. Terapiye neden bu kadar karşısınız?
Çünkü aramızdaki sorun terapiyle düzelecek gibi değil.
Nasıl düzeleceğini düşünüyorsunuz peki? Tamam. Hadi biraz duygularınızdan bahsedelim. Ev. Ev, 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 bu ev. Demir Bey, Selin Hanım'ı evde görüyorsunuz. İşte görüyorsunuz. Bu durum duygularınızda bir değişiklik yaratıyor mu?
Hayır. Selin aynı Selin.
Siz de?
Benim için de aynı. Ya aslında evde biraz daha farklı. Çünkü burada yalnızız. Evde patronum olmuyor. Yani patronluk taslamadığından değil de.
Affedersin ama ne patronluk taslıyormuşum?
Yediklerime karışıyorsun.
Sağlıksız besleniyor çünkü.
Bisikletle gitmeme izin vermiyorsun.
Güvenlik önlemi almıyorsun.
Evden ne zaman çıkacağımıza, ne zaman yemek yiyeceğimize, ne konuşup ne konuşmayacağımıza bile sen karar veriyorsun.
Artık vermiyorum.
Bir saniye ama bana da yardımcı olun. Ben de duygularınızı anlamaya çalışıyorum burada. Olabilir bunlar. Her genç evli çiftin başına gelir.
Biz evli değiliz.
Biz evli değiliz.
Anlıyorum. Peki bu konuştuğunuz bir şey mi? Yani evlilik gündeminizde olan ve konuştuğunuz bir durum bu. Sorun evlilik değil. Ama sizi geren bir şey var. Ne? Birbirinize söylemediğiniz bir şey olmalı.
Vallahi Bünyamin Bey, ben artık bana hiçbir şey söylemesini istemiyorum. Çünkü söylediği her şey yalan. Yaptığı her şey oyun.
Demir, ben özür dilerim. Sana yalan söylemek istemedim. Ama katılığınla ve koyduğun kurallarla beni buna mecbur bıraktın.
Yaptığın her şeyi kendin seçtin Selin. O oyunu oynamayacaktın. Ben zaten kaldırmayacaktım o yasağı. Beni böyle ikna ettiğini sandın ama çok yanıldın. Bambaşka bir çözüm bulacaktım. Ama gerek de kalmadı.
Seni kırmak istemedim.
Bir insanın böyle bir şey karşısında kırılmayacağını düşünmek için onu robot olarak görmek lazım.
Bazen robot gibi davranıyorsun zaten.
Anlaşıldı. Böyle olmayacak. Bakın konunun daha da derinine, sorunun kaynağına inmemiz lazım.
Bünyamin Bey, biz sevgili değiliz. Aramızda öyle bir şey yok. Olmamasına karar verdik.
Sen karar verdin.
Ah, karışmış her şey. Karma karışık olmuş. Şimdi bu düğümü çözmek için neresinden çekiştirmek lazım? İşte Ev tabii ya. Aynı evde yaşamak duygularınızı karıştırıyor olabilir. Mesela ortak alan kullanımı. Değil mi? Kaç tane banyo var bu evde? Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Güzel. Aha! İşte büyük bir sorun.
Niye ya? Havlu ile bornoz işte. Kime ne zarar var?
Olur mu? Bu bornozlara sinen kokular birbirine karışır. Sinyal gönderirler.
Pardon. Ne sinyali?
Hormonları harekete geçiren sinyaller. Feromonlar. İçgüdülerimizi tetikler. Aşkın kimyasını taklit ederler ve aklımızın karışmasına neden olurlar.
Bornozları yan yana astık diye mi?
Hı hı. Peki yatak odalarınız yan yana mı?
Üst üste.
Ne güzel bir oda. Sakin ve güçlü bir enerjisi var.
Evet, öyledir. Burası daha önce benim odamdı. Sonra Demir gelip beni atınca üst kata taşınmak zorunda kaldım. Ama sonradan alıştım.
Nereye alıştın acaba? Hala sıcak deyip duruyorsun. Üstelik yukarıda klima da var.
Doğru diyor ama. Sıcak olur orası.
Hı hı.
Neden? Bir saniye tutun. Hop! Çünkü insan bedeni ısı üretir. Biyoloji. Isılan hava ne yapar? Hı? Hop, yukarıya doğru yükselir Demir Bey. Ve sizin sıcaklığınız Selin Hanım'a vurur. Hı hı. Aa. Çok affedersiniz. Bir saniye tutabilir misiniz? Teşekkür ediyorum. Hop! Selin Hanım'ın soldan sağa dönüşleri. Sağdan sola yuvarlanışları. Bütün bunlar yatakta küçük titreşimler yaratır. Rezonanslar. Alayım gözlüğü. Çok teşekkür ediyorum. Belki siz Demir Bey bunları duymazsınız ama hissedersiniz.
Evin beton kalınlığı o titreşimleri hissettirmez yalnız. Üstelik yalıtım malzemesi de var.
Evet. Ben de bu evde gürültü engelleyici detaylar kullanmıştım. Yani evdeki bütün eşyalar duvara sabitlenmiştir.
Tamam işte sorunun kaynağını bulduk.
Sorunun kaynağı bu kadının yalan söyleme alışkanlığı. İnsanların duygularını hiçe sayması. Benimle oyun oynaması.
Sorunun kaynağı bu adamın beni bu şekilde itham etmesi. Başka seçeneğim varmış gibi davranıp bana başka çare bırakmaması.
Hiç olmazsa ilerleyebileceğimiz bir uç yakaladık. Ucu bırakmayalım. Bir sonraki seansa bu kaldığımız yerden devam ederiz. Bu arada siz de lütfen evle ilgili söylediklerimi unutmayın. Tamam? Ben gidiyorum.
Bu mu terapi şimdi? Bu mu yani?
Arkadaşlar.
Hayır, ne oluyor? Dur, dur, dur.
Dur. Çekil oradan.
Niye kilitli burası?
Orası özel.
Ne var içeride?
Sana ne be? Ne varsa var bak. Kafanı yiyeceksin. Çekil oradan.
Bak, mantıklı davranacak mısın?
Sen oradan çekilecek misin?
Önce elindekini bırak. Bak açarım kapıyı.
Çekil.
Tamam, tamam. Tamam bıraktım.
Belki senin söylediğin gibi başlamıştır, onu bilemem. Ama şu an oynamadığı kesin. Belki seni kandırmak isterken kendisi aşık olmuştur, olamaz mı?
Seni anlamak için elimden geleni yapıyorum. Ama bunu imkansız hale getirmek için her şeyi yapıyorsun Selin.
İyi geceler.
Sana da. Demir! Sen ne yaptın ya? Bu evin hali ne?
Bağırma akşam akşam Selin. Komşuları uyandıracaksın.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Beni delirtmeye mi çalışıyorsun?
İşte delirmeyelim diye evi ikiye böldüm. Mutfak raflarını da ayırdım.
Hı hı.
Buzdolabının üst iki rafı benim, alt iki rafı da senin.
Ha.
Yarın oturur mutfak ve banyonun kullanım saatlerinin çizelgesini de çıkarırız. Böylelikle sık sık karşılaşmak zorunda kalmayız.
Ama merak etme, ben böyle delirmem. Neyi bölersen böl, neyi ayırırsan ayır, benim bu evin içinde olduğum gerçeğini değiştirmez. Benim üst katta uyuduğum gerçeğini de değiştirmez. Karşılaşmayacakmışız. Bravo. Mükemmel çözüm. Ben burada sakinleştiricinin etkisiyle baygın yatarken rüyamda seni görüyordum. Rüyamda beni öptüğünü görüyordum.
İşte o sen baygınken ben
Sonra bir uyanıyorum, yapayalnızım. Rüyamda beni öpen adam öfkeyle bakıyor yüzüme. İyi, tamam. Böyle eşyaları ayırmakla çözülecekse çözülsün o zaman. Bravo Demir Erendil. Bravo.
aşırı tepki veriyorsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.